Mutlak olan ölümden kaçış yoktur.
Sen ne dersin Mustafa? Ölüme gittiğini bilmez mi bu Saltuk? Bilmez.
Fatma.
Papa'ya derhal Salvador'un öldüğünü bildiren bir mektup gönderin.
Bu devlete bir donanma reisi gerek.
Cümle alem canın almayı gözlerken ben ne deyyus sana omuz verdim.
Mehmet'in casusu olduğunu kabul et.
Yüreğini parçalamadan çık git. Çıkıl.
Zaganos haklı. Amacım Baltaoğlu'nu donanma reisi yapmak değil ki.
Yani paşam? Çekilin lan! Gel ulan köpeğler.
Beni öldürsen bile buradan çıkamazsın. Kelleni alıp gideceğim.
Ne bakalım Hızır Çelebi, kim yapmış bu işi?
Mehmed Fetihler Sultanı bugün T R T bir'de.